Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 26 Mayıs Pazartesi 2025 arkadaşlar. Evet, Boğa burcunun gökyüzü enerjilerine baktığımızda bakalım, istikrar ve güven temaları etrafında şekilleniyor. Ayın konumu duygusal denge ve maddi güvence arayışını ön plana çıkarıyor. Gökyüzü enerjisine de baktığımızda duygusal olarak iç huzur ve sebat öne çıkıyor arkadaşlar. Maddi konularda planlama yapmak ve yatırımları gözden geçirmek için uygun bir zaman. İlişkilerde kalıcı ve güvene dayalı bağlar güçlenebilir. Bugünkü uğurlu renginiz yeşil, toprak tonları, özellikle zeytin yeşili veya açık kahverengi. Bu arada siz boğaların uğurlu sayısı 6 ve 14'tür arkadaşlar. Onun haricinde bakalım aşk, kariyer olarak ne gösterir? Evet, duygusal dünyanda daha derin bir bağlılık, güven ihtiyacı hissedebilirsin. Eğer bir ilişki içindeysen partnerinle arandaki bağları güçlendirmek adına samimi ve içten bir konuşma yapmak için çok uygun bir gündür arkadaşlar. Küçük jestler büyük etki yaratabilir. Bugün enerjileri çok güzel. Muhakkak değerlendirin arkadaşım. Evet, bugün tanışacağın kişiler kalıcı bir bağ kurma potansiyeline sahiptir. Fakat boğanın doğası gereği arkadaşlar temkinli ilerlemek isteyebilirsin. İç sesine güven, kalbini açtığın kişi sabrını ve duygusal derinliğini hak etmeli. Evet, uğurlu renk aşk için detay vermek gerekirse uğurlu rengin aşkta pembe veya pastel tonları. Bu romantizmi çağrıştırır. Bugünün uğurlu saatine baktığımızda siz boğalar için saat 5 ve 7 arası arkadaşlar. Bugünkü uğurlu sayınıza baktığımızda 2'yi gösterir. Evet, hemen şöyle hızlıca kariyer içinde bir kart bakalım arkadaşlar. Bakalım şimdi. Evet, iş hayatında sabırlı kararlı olman sana avantaj sağlayacak. Özellikle uzun vadeli planlar yapmak, projeleri detaylıca gözden geçirmek ve sağlam adımlar atmak için çok uygun bir zaman. Hızlı ilerlemek yerine daha emin adımlarla gitmek daha kazançlı olacaktır arkadaşlar. Ani kararlar yerine iyi düşünülmüş adımlar at. İnatçılığa kapılmamaya çalış. Esnek kalmak işbirliklerini de kolaylaştırır. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Alma verme dengesini korumak için beğeni ve yorum atmanızı istiyoruz. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.